Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size PancakeSwap'ın kullanımını ve PancakeSwap'ın yanında getirdiği risklerden bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle PancakeSwap nedir? PancakeSwap arkadaşlar merkezi olmayan bir borsadır. Yani kimlik onayı falan istemez sizden. Sadece cüzdanınızı bağlayarak takas yapabilirsiniz. Arkadaşlar PancakeSwap Binance Smart Chain ağında olduğu için cüzdanımızda Smart Chain olması lazım. Ben de şimdilik Smart Chain yok. Bu yüzden size işlemleri tarif edeceğim arkadaşlar. Şimdi PancakeSwap'a girmek için arkadaşlar buradaki DApps kısmına bir kere basacağız. iPhone cihazlarda olmayabilir. Onun için de arkadaşlar SafePal cüzdanını indirmek zorundasınız. Şu üst kısma pancakeswap.finance yazacağız arkadaşlar. Bakın şuraya dikkat edin. Ne demiştik? BSC ağında demiştik. Bu Ethereum simgesi. Bağlan dedim. Şuraya bir kere tıkladım. Smart Chain'i seçtim arkadaşlar. Tekrar bağlan dedim. Burası bu şekilde olduğunda arkadaşlar cüzdanınız bağlanmış oluyor. Dediğim gibi PancakeSwap Binance Smart Chain ağında, o yüzden şurayı BSC seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar nasıl token alırım ya da satarım. Trade kısmına geldik arkadaşlar. Exchange'deyiz. Yani takas bölümündeyiz. Örnek veriyorum, elimizde BNB var. Bununla ne alacağız? Şöyle aşağı geldim arkadaşlar. Burada aradığım tokeni bulamadım diyelim. CoinMarketCap'e girdik. CoinMarketCap'i zaten biliyorsunuz. Burada kriptolar hakkında size bilgi veriyor. Yani çok güzel ve en başarılı bir platform burası. Örnek veriyorum. Şurada arama kısmında ne arayacağım misal? Mars Rice diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Binance Smart Chain ağında. Biraz aşağılara geldim. Spot diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi PancakeSwap burada. Zaten çoğunluğunu PancakeSwap'ta yapıyormuş. Şunlara bakmayın arkadaşlar. Bunlar DEX borsası. Biraz yukarı çıktım. Şu kısımda kopyalama işareti var. Bu kontrat adresi arkadaşlar. Bu Pancake'e tekrardan giriş yaptım. Şurada Select Currency diyor ya arkadaşlar. Buraya tıklayacağız. Buraya yapıştırdım. Şuraya kapatamadığımdan gösteremiyorum size. Evet. Mars Rice çıktı arkadaşlar. Kontratı buraya yapıştırmıştık. Import diyeceğiz. Riskleri anlıyor musun diyor. Anladım. Import dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mars Rice burada. Ben de şimdi BNB olmadığını 0 göstertiyor. Örnek veriyorum, sizde 0.1 var. 0.909 olarak alış yapacağız arkadaşlar. Tıklayalım.
Bana bu kadar adet veriyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde alım yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. PancakeSwap'ta olan token de arkadaşlar güvenli değildir. Hemen ona geçelim. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, Nev Smart diye bir tane token var. Bizim grubumuzda ben bir tane abiyle tanıştım. Bu tokenden aldırıyorlar bu abimize. Ondan sonra likidesini çekiyorlar arkadaşlar. 30 BNB zarar ediyor. Şimdi biz bunu nereden anlayacağız? Arkadaşlar kontratımızı almıştık değil mi? bscscan.com'a girdik. Şu kısma kontratımızı yapıştırdık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kontratımızı şu kısma yapıştırdık. Tokenimiz burada Mars Rise. Üstüne bir kere tıkladım. Token hakkında şimdi ben burada bilgi alıyorum arkadaşlar. 100, 1000, milyon, milyar, trilyon, bir kat trilyon arzı varmış arkadaşlar. Total supply dediği kısım. Holders yani elinde tutanlar, bu adrese bu tokene sahip olan adres sayısı 24.436'ymış. Toplamda 69.000 transfer yapılmış arkadaşlar. Alım, satım, gönderim dahil. Arkadaşlar siz zaten bir tane token alıyorsanız bakın en önemli dikkat etmeniz gereken yerlerden bir tanesi de burası. Holders'lar yani elinde tutan kaç kişi var? Yani burada eğer 100, 200 hatta 1000, 2000 kişi görürseniz kaçın arkadaşlar. Bunlar ufak miktarlar yani. Yarın bir gün likiditeyi çekerler, siz mağdur olursunuz. Az önceki o gösterdiğim VNS tokenini sadece 9 kişi tutuyormuş. Dolandırıcılık amaçlı olduğu belli oluyor zaten arkadaşlar. Şimdi bakın burada görüyorsunuz arkadaşlar. Swap yazıyor. PancakeSwap diyor. Ha, demek ki ne oluyormuş? Takası oluyormuş arkadaşlar PancakeSwap'ta. Şimdi arkadaşlar şu VNS'ye tekmek istiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk likidesine 1 milyon adet olarak eklemişler arkadaşlar 50 gün 15 saat önce. Ondan sonra arkadaşlar alım yaptırdıktan sonra, cüzdanlara alım yaptırdıktan sonra likiditeyi kaldırıyorlar arkadaşlar ve elinizdeki token sadece çöp olarak kalıyor. Bakın bunlara dikkat edin. Misal bizim neyimiz vardı arkadaşlar tanıttığımız? Mars Rise. Bunu da arkadaşlar fiyatını nereden göreceğiz? Bildiğiniz gibi PancakeSwap'ta grafik yok. PooCoin.app bu siteye gireceğiz arkadaşlar. Kontratımızı buraya yapıştıracağız.
Biraz bekleyelim. Şurada arkadaşlar anlık fiyatını görebilirsiniz. Dolar olarak görebilirsiniz. Şu kısımda da grafiğimiz açılacak. Yani arkadaşlar benim size ben sadece size şunu demek istiyorum. Hani bir tane araba alırken 40 kere soruyoruz ya. Yani token alırken de 40 kere soralım. Ufak bir video izleteceğim size. Geçenlerde çok popüler oldu arkadaşlar Squid Game diye. Ama bunda nasıl bir kod varsa arkadaşlar sadece alıma izin veriyor, satıma izin vermiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kısımda likidasyonu çekiyorlar. Gördüğünüz gibi sıfır. İşte arkadaşlar bunlara çok çok dikkat edin. 2800 dolardan sıfıra düşüyor arkadaşlar. Saniyenin içinde. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar alacağız, satacağız. O faktörlere dikkat edeceğiz. Yani ilerleyen günlerde kendinizi zaten daha da geliştirirsiniz arkadaşlar. Şimdi PancakeSwap'ın diğer özelliklerine geçelim. Earn kısmı var arkadaşlar. Farm ve Pool. Öncelikle Pool'dan bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar PancakeSwap çok çok yavaş olabilir. Yani gördüğünüz gibi bende de şu an yavaş. Bu kısmı bende yüklenmediği için BlueStacks'tan gösteriyorum. Yüklenmediği için arkadaşlar tarif edemeyeceğim. Bakın size şöyle göstereyim. Stake cake diyor. Earn BMoon diyor. Arkadaşlar yani bize burada diyor ki benim kendi tokenimi yani cake'i stake et diyor. Bir moon kazan diyor. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Şurada gösteremiyorum. Bakın bir moon kazanıldı diyor arkadaşlar. Burada yok. APR diyor ya arkadaşlar. APR ne kadar yüksekse o kadar da sizin için daha karlı. APR dediği arkadaşlar yıllık getiri oranı. Burası eğer %100 ise sana demek istiyor ki ya kardeşim ben sana bir senede %100 kar vereceğim diyor. Havuza giren paralara arkadaşlar arttıkça APR oranında giderek düşer. Yani siz bunu aklınıza getirmeyin. Burada şimdi %100 yazıyor. Ben bir senede toplam param ikiye katlayacağım diye düşünmeyin arkadaşlar. Bu giderek daha da düşecek. Toplam stake edilen de burada yazar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burada gösteremiyorum arkadaşlar. Burada bir tane buton olacak arkadaşlar. Buraya bastıktan sonra siz de bunun kilidini açması için ufak bir tane ağ ücreti ödeyeceksiniz. Ağ ücretini de Smart Chain olarak ödüyorsunuz. Ondan sonra elinizdeki Cake tokeni varsa şu anda tanesi 18 dolar. Buradan arkadaşlar Cake tokenini stake edeceksiniz. Bir moon kazanacaksınız. Ya dileyen benim elimdeki cake miktarı az kardeşim. Ben sadece bu siteye yatırım yapacağım. Ama kendi tokeninden kazmasını istiyorum. Varsa arkadaşlar manuel cake var burada da. Evet arkadaşlar yavaşlığı kendiniz görüyorsunuz. BlueStacks malum.
Arkadaşlar farmda da size der ki iki tane kripto parayı kitle, ben sana bak şu kadar kar vereyim. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sana diyor ki KEK ve BNB'yi kitlersen diyor sana yıllık %43 getiri sağlarım diyor. Bu getiriyi de arkadaşlar KEK olarak yapıyor, yani kendi tokeni olarak yapıyor. Burada da aynı şekilde arkadaşlar Boost'la BNB'yi kitlersen diyor sana 36 getiri ile kendi tokenimi veririm diyor arkadaşlar. Bakın burada dediğim gibi ya pool'da da aynı enable contract diyeceğiz. Ondan sonra karşımıza bir tane doğrulama gelecek. Sizden ufak bir ağ ücreti isteyecek 1-2 TL'ye kadar. Onu ödedikten sonra arkadaşlar elinizde Boost ve BNB'yi buraya kilitleyeceksiniz. Farmda arkadaşlar kitlemek biraz sıkıntı oluyor. Çünkü birinin fiyatı düşerse biri de onu aşağı çekiyor. Bu daha mantıklı benim gözümde. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum Boost ve BNB. Bunları nasıl kilitleyeceğiz? Trade'e geldik arkadaşlar. Liquidity. Yani likidasyon kısmındayız arkadaşlar. Liquidity kısmındayız. Add liquidity diyeceğiz. Yani likidasyon ekle diyeceğiz. Neydi arkadaşlar? BNB. Şöyle bir kere boşluğa tıklayayım. BNB ile Boost kitle demişti bana. Boost. Boost da vurdu arkadaşlar. Bakın dikkat etmeniz gereken bir konu. Bunların ikisi aynı olacak arkadaşlar. Örnek veriyorum 0.1 BNB varsa yani 55 dolar arkadaşlar 0.1 BNB'ye denk. Yani ikisinin de miktarı aynı olmak zorunda. Sarla bir tane BNB kilitleyeyim derseniz böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yetersiz bakiye diyor. Bu şekilde arkadaşlar likidasyon ekledikten sonra hemen şöyle geri geleceğiz. Likidasyonumuz burada gözüküyor zaten arkadaşlar. Satmak için de Remove Liquidity'yi kullanacağız. Ondan sonra Earn kısmından arkadaşlar Farm'da seçeceğiz şurayı. Boost ve B. Arkadaşlar son olarak da PancakeSwap'ın bir hatasından bahsedeceğim. Arkadaşlar hatamız bu. Yetersiz gaz hatası alıyoruz arkadaşlar. Tokenler arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor. Kontratlara daha oluşmadan. Kontratlarını yazıyorlar ki arkadaşlar benim tokenimi alacak kişi %4'ünü bana verecek diyor. Yani satın aldığının %4'ü bana geri gelecek diyor. Ondan sonra %2'si yakıma gidecek diyor. %1'i de kullanıcılara dağıtılacak diyor arkadaşlar. Toplamda 7 etti değil mi arkadaşlar? Yani gazı bazılarını en az %7 ayarlayacağız. %7 de demek arkadaşlar ana paranın %7'sinin gitmesi demek arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz 100 TL ile trade kısmından bir token alacaksınız. Yani 7 lirasını kafadan silin arkadaşlar. Neden? Çünkü bazı tokenlerde böyle bir hata alıyoruz. Onun için de arkadaşlar Şu kısmı, yani gazımızı arkadaşlar giderek yükseltmemiz lazım. Gazı nasıl yükselteceğiz? Bakın arkadaşlar, tekrardan hatırlatıyorum. Gazı yükselttikçe elinizdeki para da yüzdelik olarak gider. Şuradaki ayarlar simgesini bir kere tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normalde PancakeSwap'ın gazı, yani slippage toleransı 0.5'tir arkadaşlar. Kısma ne yazarsanız slippage toleransı, yani gazını arttırıyorsunuz. 10 yazalım arkadaşlar. 10 gerçekten de çok büyük bir rakam. Ama yine de yazdım. Bakın gördüğünüz gibi slippage tolerance %10. Eğer arkadaşlar 3'te 4'te aldırmıyorsa, slippage tolerance 3'te 4'te aldırmıyorsa, yani projeden, tokenden emin değilseniz alım yapmayın. PancakeSwap arkadaşlar diğerlerine göre evet güvenli bir platform. Ama benim gözümde arkadaşlar çok riskli bir platform. Çünkü arkadaşlar PancakeSwap yöneticileri sadece buraya kendi tokenlerini eklemiyor. Yani kendileri token eklemiyor. Şimdi arkadaşlar ben istesem ben token çıkartırım. Buraya da ufak miktarla likidasyon falan ekleyebilirim yani arkadaşlar. Yani bu sadece benim için değil, bu herkes için geçerli. Bu yüzden arkadaşlar bir tokeni almadan önce araştırın. Bu videonun size faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ne yapmanız gerekenleri, ne yapmamanız gerekenlerden bahsettim. Bu kadar. Bol kazançlar.